Ortalama değişim hızı. Bir fonksiyonun grafiği üzerinde seçeceğimiz iki farklı nokta arasında hesaplayacağımız değişkenlerdeki değişimlerin oranına ortalama değişim hızı denir. Bakın burada A FA'ya gidiyor, B de FB'ye gidiyor. Şu mesafe benim için ne olacak? Hemen yazıyorum. FB eksi, bakın FB eksi FA'dır burası. Şurası da ne olacak benim için? Hemen şurayı da yazalım. B eksi, bakın B eksi A'dır. Buradaki ifadenin buradaki ifadeye bölümü bana ortalama değişim hızını verir. Ortalama değişim hızı artan fonksiyonlarda pozitif, azalan fonksiyonlarda negatif değer alır. Buradaki grafik için de aynısı geçerli. Anlık değişim hızı bir fonksiyonun bağımlı değişkendeki değişimin bağımsız değişkendeki değişime oranla limitine anlık değişim oranı denir. Anlık değişim oranı aynı zamanda x eşittir a'da ki fonksiyonun grafiğine çizilen teğetin eğimidir. Bakın burada bir tane grafiğimiz verilmiş. A noktasındaki teğeti verilmiş bize. Bakın burada biz ne yapıyoruz? Anlık değişim oranını bulmaya çalışıyoruz limit sayesinde. Bir fonksiyonun anlık değişim oranla fonksiyonu ne diyeceğiz? Biz türevi diyeceğiz. Yani biz buna f türevde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. F fonksiyonu AB kapalı alandan R'ye bir fonksiyon olsun. X0 elemanı A virgül B olsun. AB kapalı alanının bir elemanı olsun. Limit x x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 limiti varsa f fonksiyonu x0 noktasında türevi denir. Türev bakın burada şöyle gösterilebilir. Yani f üstü çizgi şeklinde gösterilebilir veya d fx0 bölü dx şeklinde ne yapılabilir? Gösterilebilir. Y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir x0 noktasındaki türevi x0 noktasında çizilen teğetin eğimine eşittir. Yani türev demek eğim demektir. Teğetin eğimi demektir. Türevin tanımındaki limit x x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0 limitinde bakın burada x eksi x0 yani x eksi x0 eşittir h dersek burada x0 karşıya attığımızda x0 artı h, yani artık ben x gördüğüm yere x0 artı h yazabilirim. Yazdığım zaman bakın burası ne gelecek? Burası aslında normalde x'imizdi. Ben buraya x0 artı h yazdım. Burası zaten fx0'dı. Burada da x gördüğüm yere bakın x0 artı h yazıp x0'ı çıkardığımda bunlar gider. Burada da ne kalacak? H kalacak. Bu da bakın bana neyi verecek? Bu f fonksiyonunun x0 noktasındaki türevini verecek. Bu da ne demektir aslında? Teğetin, bakın teğetin eğimi demektir.
Fx fonksiyonunun x eşittir 4 noktasındaki türevini türevin tanımı kullanılarak bulalım. Hemen bulmaya çalışalım. Hemen yazalım türevin tanımını. Limit x 4'e giderken fx eksi f4 bölü ne yazacağız? X eksi 4 yazacağız. Devam edelim. Limit x 4'e giderken fx gördüğüm yere artık ne yazacağım ben? X kare artı 1 yazacağım. X kare artı 1 eksi f4 nedir burada? 4'ün karesi 16, bir daha 17'dir. Eksi x eksi 4 yazacağım. Bakın yukarıda ne geldi? Hemen şu aşağıdan devam edelim. Limit x 4'e giderken bakın burası ne geldi? X kare eksi 16 bölü x eksi 4 geldi. Yine yazıyorum limit x 4'e giderken burayı nasıl yazacağım? Bakın x eksi 4, burayı x artı 4 bölü burayı da ne yazacağım? Bakın x eksi 4 yazacağım. Bunlar gider. X gördüğüm yere 4 yazarsam buranın cevabı ne gelecek? 8 gelecek. Türev. Limit x a'ya sağdan yaklaştığında fx eksi fa bölü x eksi a eşittir l limitine fx'in a noktasındaki sağdan türevi denir. Limit x a'ya soldan yaklaştığında fx eksi fa bölü x eksi a eşittir l limitine de fx'in a noktasındaki soldan türevi denir. Eğer sağdan türev ile soldan türev birbirine eşit olduğunda fonksiyonun a noktasında türevi vardır diyebiliriz. Eğer sağdan türevin değeri soldan türevin değerine eşit değilse fonksiyon o noktada türevsizdir. Olduğuna göre demiş sağ ve sol türev ifadelerini bulalım demiş. Bulalım. Şimdi bakın burada diyor ki 2'nin sağdaki türevi diyor. Bakın sağdaki türeve şuradan bakacağız. O zaman ne yapacağız? Türevini alacağız. Fx'i yazıyorum bakın. Fx bunun sağdaki türevi ne gelecek bizim için? Bakın buradaki türevi 1 gelecek. Öyle mi yapacağız? Fx olduğuna göre demiş sağ ve sol türevlerini bulalım demiş. Hemen bulmaya çalışalım. Şimdi limit x2'ye sağdan yaklaştığında yazalım. Limit x2'ye sağdan yaklaştığında ne yazacağız buraya? O zaman fx eksi f2 bölü x eksi 2 yazacağız. Şimdi fx'im nedir sağda? Bakın x artı 2 şeklinde tanımlanmış. Tamam, x artı 2. Burada x gördüğüm yere 2 yazarsam burası 4 olur. Burası da x eksi 2 olur. Buradan ne gelecek? Bakalım x eksi 2 bölü x eksi 2 gelecek. Tabi bu ifadenin başında ne var? Limit x2'ye sağdan yaklaştığı ifadesi var. Bunlar sadeleştiği zaman buranın cevabı 1 gelecek. Sonucum ne olacak? 1 olacak. Sağdan türev bu geldi. Soldan türeve bakalım. Limit x 2'ye soldan yaklaştığında fx eksi f2 bölü x eksi 2 yazacağız. Peki fx'imiz ne burada? Hemen bakalım. Limit 2'ye soldan yaklaştığında bakın soldan yaklaştığındaki değeri buymuş. X kare 2 yazdığım zaman burası 4 olur. Burası x eksi 2 olur. Bakın burası 2 kare farkı olduğu için ben bunu şöyle yazabilirim. Limit x2'ye soldan yaklaştığında x eksi 2 çarpı x artı 2 bölü burada ne olacak? X eksi 2 olacak. Bunlar sadeleşti. X yerine 2 yazdığımda buranın limiti ne gelecek? Bakın burada limit 4 gelecek. Burada bakın nedir? Sağ ve sol türevler birbirinden farklı olduğu için bu noktada türevi yoktur diyebiliriz.
F fonksiyonu kapalı AB aralığından R'ye tanımlı bir fonksiyonun AB açık aralığında her noktada türevi varsa f fonksiyonu AB aralığında türevlidir denir. Bakın burada da şekilde gösterilmiş grafiğimizde. Şimdi türev alma kurallarına bakacağız. Fx eşittir c, yani sabit bir sayı olacak biçimde bir c reel sayısına eşit ise fonksiyonun türevi her zaman sıfırdır. Yani biz diyeceğiz ki artık sabitin türevi ne olacak bizim için? Sıfır olacak. Bakın burada fx'in 3'e gittiğini, gx'in kök 5'e gittiğini söylemiş. Türevlerini bulalım demiş. Biz biliyoruz ki sabitin türevi neydi? Sıfırdı. O zaman bunun da cevabı 0 olacak. Artı buranın da cevabı 0 olacak. O zaman sonucunda ne gelecek? 0 gelecek. Bir başka kuralımız fx eşittir x üzeri n biçiminde bir fonksiyon türevi ise bakın buradaki kuvveti öne çarpı olarak alıyoruz. Çarpan olarak alıyoruz. Kuvvetin derecesini ne yapıyoruz? Bir azaltıyoruz. Bu da benim ne olacak? F'imin türevi olacak. Burada bir tane fx fonksiyonu verilmiş ve bizden bunun türevi isteniyor. Hemen türevini almaya çalışalım. Bakın f'in türevi. F'in türevi nedir? Öğrendiğimiz kurala göre hemen buradaki dereceyi öne çarpı olarak alıyoruz. 3 çarpı 2 kuvveti biraz azaltıyoruz. Artı burada bakın kök 2 sabit yazıyorum. Kök 2. X'in türevini alırken kuvveti 1 olduğu için öne alıyorum. Bakın derecesinde biraz azalttığım zaman ne oldu? Kuvvet 0 oldu. Şimdi burası ne oldu? F'in türevi eşittir 6x artı kök 2. Bakın x üzeri 0 zaten 1 demekti. Yazmamıza gerek yok. O zaman türevimin sonucu ne olacak? 6x artı kök 2 olacak. Yine diğer bir kuralımız fx eşittir c çarpı x üzeri n biçimde bir fonksiyon ise bunun türevini alırken bakın n'i öne alacaktık. Yani ne yapacağız? C çarpı n kuvveti 1 azaltacağız. Fx fonksiyonun türevini bulun demiş. Hemen bulalım. F'in türevi eşittir. Bakın buradaki kuvveti öne çarpı olarak alacağız. 15 çarpı 4 kuvveti 1 azaltırsak burası ne oldu? 60 çarpı x'in küpü olur. Fx trigonometrik fonksiyonun türevleri. Şimdi burada mesela fx eşittir sinüs x ise bunun türevi cos x'e eşittir. Eğer fx cos x ise bunun türevi de eksi sinüs x eşittir. Eğer fx tanjant x ise bunun türevi 1 artı tan karedir. Yani sekant kare x'tir bu. Fx eşittir kotanjant x ise bunun türevi de eksi 1 eksi kot kare x eşittir kosekant kare x'tir. Şimdi burada bir kısa yolumuz var. Şöyle mesela bir daire şeklinde sistem oluşturmuş. Mesela kosinüsün türevi neydi? Kosinüsün türevi eksi sinüstü. Eksi sinüsün tekrar türevini alırsanız eksi cos x'e gider. Cos x'in türevine gider. Tekrar alırsanız o da sizi kime götürecek? Sinüse götürecek. Bu döngü bu şekilde devam eder. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş, türevlerin ifadelerini bulalım demiş. Tamam. Şimdi ben burada hemen ifadenin türevlerini alalım. Mesela f'in türevi yani fx'in türevi nedir burada? Sinüs x'in türevi kosinüs x'tir. Tamam.
Burada gx'lerin de cos x olduğu için bunun türevine gelecek. Eksi sinüs x gelecek. Tamam. Bu ifadeleri parantez içerisinde yazıyorum. Ne yazıyorum? Cos x eksi sinüs x yazıyorum. Bunların neyini alacağım? Karesini alacağım. Karesi nedir burada? Cos kare x eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x artı ne gelecek buradan? Sin kare x gelecek. Bakın cos kare artı sin kareden buranın cevabı ne geldi? 1 geldi. 1 çarpı 2 sinüs x çarpı kosinüs x'tir bunun cevabı. Şimdi yine bir türev alma kuralımız var burada. Bir tane köklü ifade verildiği zaman önce ne yapacağız? Kökü kaldıracağız. Yani burada kökü kaldırdığınız zaman x üzeri m bölü n olur. X'in kuvveti. Sonra türev alırken aslında bildiğimiz bir kural. M bölü n'yi öne alacağız. Kuvveti ne yapacağız? Biraz azaltacağız. Bakın burada bir örneğimiz var. Mesela kökü kaldırdık. X üzeri 1 bölü 2 geldi. 1 bölü 2'yi öne alacağız. Bakın 1 bölü 2'yi öne alacağız. Kuvveti biraz azaltacağız. Ne olacak? Eksi 1 bölü 2 olacak. Bu da ne demektir aslında? 1 bölü 2 çarpı kök x demektir bu da. F ve G fonksiyonlarının türevlerini bulalım. Hemen bulalım. Bakın f fonksiyonu önce kare kökünü, yani kökünü bir kaldıralım. Türevini alırken hatta şöyle yazalım. F yazalım. Şuraya direkt f yazalım. F eşittir x üzeri 3 bölü 4 ise türevini alacağımız zaman kuvveti öne alıyoruz ve kuvvetin 1 azaltıyoruz. Burası ne geldi? Hemen yazalım. 3 bölü 4 x üzeri eksi 1 bölü 4 olacak. Bu ne demektir? Bunu yazarken de f'in türevi x eşittir 3 bölü 4 katsayısı 1 bölü 4. dereceden x yazacağız buraya. Şimdi gx'i vermiş bize. Bakın gx'e baktığınız zaman gx sabit bir ifade. Sabitin türevi her zaman neydi bizim için? Sabitin türevi sıfırdı. Burada yine bir türev alma kuralımız var. Üstel fonksiyon türevi alınırken fx eşittir a üzeri x ise a üzeri x çarpı ln a olur bunun türevi. Verilen fx ve gx fonksiyonlarının türev değerlerini bulalım diyor. Bulalım. Şimdi hemen fx'in türevine bakalım. Direkt ben türevini alacağım. Fx'in türevi eşittir 3 üzeri x çarpı ln 3. Burada kim var? Gx var. Gx'in türevi ne olacak? E üzeri x çarpı ln e yazacağım. Ln e de zaten ne demektir? 1 demektir. Onu yazmaya gerek yok. Sırada kim var şimdi? Türev değerlerini yerine yazmak. F fonksiyonunda, yani f'in türevinde x gördüğün yere ne yazacaksın? 2 yazacaksın. Burada 2 yazarsam ne olur? 3'ün karesi 9. 9 çarpı ln 3 olur. Burada g fonksiyonunda x gördüğüm yere 3 yazmamı istiyor. Yani g'nin türevinde x gördüğüm yere 3 yazarsam burada ne gelecek? E küp gelecek. Bu iki ifadeyi topla diyor. 9 ln 3 artı ne olacak? E küp olacak. Yine başka bir türev alma kuralımız. Burada logaritma fonksiyonu türevini alacağız. Yani logaritma a tabanda x'in türevi alınırken bakın şuradaki x'in 1 bölü x, yani şöyle yazayım ben size, daha kalıcı olur. X'in türevi bölü kendisi çarpı logaritma a tabanında e yazacağız. Hemen yazalım burada. Şimdi x'in türevi ne gelecek burada? X'in türevi 1 gelecek. Tamam. 1 bölü x çarpı logaritma a tabanında e olacak. Şimdi mesela burada ln x'in türevi verilmiş. Ln x'in türevi alırken bakın şuradaki kuvvetin hani türevi bölü kendisi yapıyoruz çarpı logaritma, bakın logaritma e tabanında e olacak. Burada x'in türevi ne gelecek? 1 gelecek. 1 bölü x çarpı ln, yani logaritma e tabanında e de 1 olduğu için buranın cevabı ne gelecek? 1 bölü x gelecek. Şöyle yazalım güzelce. Burada fx ve gx fonksiyonlarına verilmiş türev değerlerini bulmamızı istiyor bizden. Hemen bulalım. Şimdi fx fonksiyonumuz nedir bizim? Hemen yazalım. Fx fonksiyonu eşittir logaritma 3 tabanında x. Benden bu ifadenin türevini istiyor. Fx'in türevini istiyor. Fx'in türevini alırken ne yazacağım ben buraya? 1 bölü x çarpı logaritma 3 tabanında, bakın logaritma 3 tabanında e. Sonra türevde bakın x gördüğüm yere ne yazmam istiyor? 2 yazmam istiyor. O zaman türevinde x gördüğüm yere 2 yazarsam ne olacak? 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında e olacak. Bunu yazdık. Bu tamam. Şimdi sırada ne var? G fonksiyonunun türevi var. Hemen g fonksiyonun türevine bakalım. Gx neydi bizim için? Gx eşittir ln x'ti. Bunun türevini aldığımız zaman ne gelecek? G'nin türevinde x bakalım. Buradan ne gelecek? Bakın 1 bölü x gelecek. Peki benden ne istiyor? Türevinde x gördüğün yere 3 yazıyor. Tamam. Türevinde x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Buradan ne gelecek? 1 bölü 3. Benim amacım ne? Bu iki sonucu toplamak. Yani 1 bölü 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında e artı. Buraya da ne yazacağım? 1 bölü 3 yazacağım. Türev ve süreklilik ilişkisi. Fx fonksiyonu x eşittir a noktasında sürekli değilse fonksiyonun a noktasındaki türevi de yoktur. Yani bir yerde süreklilik yoksa türevden bahsedemezsiniz. Ancak fonksiyon x eşittir a noktasında sürekli olsa bile türevi de ne yapmayabilir? Olmayabilir. Şimdi limit ve süreklilikle ilgili grafikleri inceleyeceğiz. Mesela buradaki grafiğimize baktığımız zaman bakın limit yok. Burada limitimiz yok. Neden? Bakın sağdaki limitle soldaki limit birbirinden farklı. Limit olmadığı için sürekliliği yok. Süreklilik yoksa türevden ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Mesela burada baktığımız zaman grafiğimize bakın burada kopma olmuş. Bakın dikkat edin. A noktasında fonksiyon tanımlı değil. Ama sağ ve sol limitleri var bakın. Sağ ve sol limitleri var ya, bunlar birbirine eşit olduğu için limitin var olduğundan bahsediyoruz. Limit var ama fonksiyon o noktada tanımlı değil. Bakın tanımlı olmadığı için süreklilikten bahsedemeyiz. Süreklilik yoksa zaten türev aranmaz burada. Hemen diğer grafiğe bakalım. Şimdi burada dikkat ederseniz <clears throat> A noktasında limitimiz var. Evet, A noktasında limit var ama dikkat edin fonksiyon A noktasında tanımlı değil. O zaman ben burada süreklilikten bahsedemem. Yani süreksiz. Süreksizse burada türev yoktur.
Şimdi bakın dikkat edin. Buradaki grafikte ise sivri uç oluşmuş. Yani A'nın sağından ve solundan geldiğinizde sağ ve sol limit birbirine eşit ve burada limitimiz var. Grafikte herhangi bir kopma olmadığı için sürekliliğimiz var. O noktada tanımlı. Bu ikisinin var olması türevin var olduğu anlamına gelmez. Çünkü burada sivri uç oluştuğu için burada türev yoktur. Geldik en son grafiğimize. Bakın burada sağ ve sol limit birbirine eşit. Limiti var. Fonksiyonda kopma yok. Türevli, pardon sürekli. Türevi var mı? Evet, türevi var. Bakın gördüğümüz zaman burada nedir? Teğetin eğiminden türeve ulaşabiliriz.